Merhaba arkadaşlar, 76. bölümle devam ediyoruz. Artık maviyi üretmenin son noktasına geldik. Yani aslında son nokta bile demek yanlış da, yani şimdi ilk mavilerimiz gelmeye başlayacak kısmetse. Evet. Şimdi bize ne lazım? Yeşil metal ve şey. Hemen birazcık metalimizi koyalım. Şuradan üretilen sarıları alalım. Elimizdekilerle birlikte koyalım. Bir de ne lazım? Elektronik devre lazım. Onları da alalım. Bu kadar da elektronik devremiz var elimizde. Başlasın bakalım üretmeye. Neymiş bunun şeysi? Evet, hemen hemen bir bir yarım şeklinde. İyi, güzel. Güzel. Şimdi buradaki üretim için mavi, mavinin üretim için de bundan gerekiyor. Şu birikenleri bir alalım. Buraya bunları koyalım. Birazcık daha üretsinler. Başka ne eksiğimiz vardı? Şunlar vardı sanırım. Bu da nerede gerekiyordu? Burada gerekiyordu, evet. Evet, şimdi mavi için üretim başladı gördüğünüz gibi. Bir anda 44 tane üretiverdik. Şuraya bunları tekrar koyalım. Diğer üretimler devam etsin. Şu birikenleri bir alalım. Sen kendine yenisini yap. Bunlar da burada. Bir de şimdi bir çakallık daha yapalım. En çok bizim burada en az otomasyonumuz sarıda. Çıkalım dışarıdan şey alalım. Elimizde bayağı bir sarı var diye hatırlıyorum. Stokta. Onlar burada 1.6 kadar varmış. Bunlar bizim bayağı bir mavi üretimimize katkısı olacak. Sarıyı her ne kadar üretimini yaptıysak da yapmadan mavileri yaptırtabileceğiz. Bunu da koyalım şuraya. Şimdi burada görüyorsunuz.
Evet. Tamam, çok güzel. Neyimiz? Elektrik devre ile ilgili sıkıntı yaşayacağız sadece. Onun da üretiminde zaten geriye ürettirtiyor. Şu birikenler birikmiyor zaten, onlar da geliyor. Yani yeşiller neredeyse tam otomasyon üretiliyor gibi bir şey. Sadece bunların taşları kalmamış. Taşa ihtiyaçları mı? Ha, şeye ihtiyaçları var. Pardon. Bunları hasat ediyorduk. Bayağı gördüğünüz gibi güzel birikmişler zaten. Gitmeden, buradan çıkmadan demeyelim de mavi bitirdik. Bakayım bana başka ne lazım? Ya başka bir sürü lazım şey var. Onları da yapmamız lazım. Şu taşları ikisini koyayım. Bu da bende dursun, bana lazım olabilir. Kim benim de başka? Aa, bir dakika ya. Sizde pardon. Burada evet. Bu senin bu üretim bayağı bir devam etmesini sağlar. Buraya yeşilleri koyacağız. Tamam. Ve de üretilenleri yazacağız. Şu anda elimde bakın 195 tane mavi var. Şimdi sonra kırmızı da gerekiyordu. Kırmızı için ne lazımmış bakalım. Kırmızı için de gördüğünüz gibi her şeye sahibiz. Onu da yapalım. Rahat rahat. Nasıl çelik almamız gerekecek. Fabrika yapamıyorum çünkü. Bu arada ben bu kadar mavim varken şunları şey yapayım ya. Bunları da upgrade edelim de. Bunları da yapalım. Böyle bir hızlanmayı sağlar bize. Bunlar için aynı şey geçerli. Şöyle. Bunların yakıtı bitmiş. Bak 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 bak.
Bunların yakıtı bitmiş. Bize yakıt lazım. Birikmiş yakıt. Bu kadar yakıt alalım. Gördünüz mü bu felaketi, buradaki üretim neredeyse az sonra duracakmış. Şimdi şunlar da hızlansınlar. Artık aşırı bol yerimde. O yüzden gönül rahatlığıyla bunları yapabiliyorum. Evet. Burada alıkoyuyor. Bunları da hızlandıralım. Şimdi şunlar kaldı. Daha bantları var bunlar. Bunlar şurayı, şurayı ve şurayı. Bakın kırmızıyı da yapmamız lazım. Elimizde o kadar kırmızı olmadığı anlaşılıyor. Tekilere gerek yok. Bize kırmızı bant lazım. Şimdi çelik üretimini arttırmaya çalışıyorum. Neyse, bayağı da bir çelik birikmişmiş. Güzel. Ama fazla malda göz çıkarmaz yani. Tabii aksaklık oluştu. Şimdi biz kırmızı şeyi zaten bitirmek üzereyiz. Fabrika yapacaktık. O yapa dursun. Fabrikayı ben oraya gelene kadar kırmızı yapacağız. Kırmızı bant yapacağız. Onlar var. Elzem olarak.
Ha gayret. Neyse, fabrikaları üretiyor. İlk grup fabrikamız gelmek üzere. Yanlış yere girdik. Şu kırmızı yükleyicileri de halledelim. Bu arada ne kadar da mavimiz olmuş? 43 tane çıktı almış. Onları da alalım. Ne bekliyor? Devre bekliyordur o kesin. Buna devresini verelim. Şimdi şuraya kırmızı yapacaktık. Kırmızıyı halledelim. Şimdi kırmızı için demir lava. Bundan sonra ne? Sarı yükleyici. Şunun yarısını buradan bir 500 alalım. Bu kadar yapmana gerek yok nasılsa senin. Sonra ne lazım? Demir çubuk lazım. Demir çubuğu da kaynağından gidip alalım. Bu arada ne bekliyor? Şey mi bitmiş? Demir mi bitmiş? Şuradan demir yükleyelim. İşte otomasyon olmasının böyle tabii kötü tarafı var. Ben gidip fiili olarak buna al kardeşim bunları kullan demedikçe oraya verilmiyor bunlar. O kötü tabii. Evet, al bakalım sen de bunu. Şimdi kırmızılar da gelmeye başladı. Yani yükleyicileri hallettik. Sırada ne var? Sırada şu bant meselesini atalım. Bant için sarı bant ve demir dişli çark lazım. Burada bir bakayım dışarıya. Bizim eğer sarı bant üretimimiz yeteri kadar varsa bunu yapacağım diye uğraşmayayım. Onu kısıtlı miktarda getirttireyim. Çünkü var diye hatırlıyorum. Yani güzel üretiyoruz diye öyle diyeyim. Evet, bayağı ciddi ciddi üretiyoruz yani. O zaman normal üretimden sarıyı alabilirim. Şimdi neredeydi bizim şey? Burada bak. Bir iki. Tamam, çok güzel. Sen sarı bant isteyeceksin. Bir araba olsun.
Bunu basmamalıydık. Basınca kötü oldu. Bir araba isteyeceksin ama tabii yolun yok, isteyemeyeceksin. Bunu yanlış yere koymuşuz zaten. Doğru yere koyalım. Yer sıkıntısı yaşayacağız. Çok güzel. Şuraya bir asfalt çekilme işlemi yapalım. Bir de elektrik çektik miydi? O da tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şey de geliyor olacak artık. Sandığımız nerede burada? Tamam, çok güzel. Şimdi kırmızı bant için ne gerekiyor demiştik. Her şey var. Fabrikasını kuracağız sadece. Böylece kırmızı bant sorunumuz da çözülmüş oluyor. Kırmızı bant sorunumuz da çözülmüş oluyor. Demir şeyle. Bu arada şöyle bir şey yapayım bir dakika. Bunun kendi demir şeysini kendi oraya koyalım. Oradan şey yapsın. Şöyle yaparsak üretimi oradan alır. Sıkıntı olmaz. Evet. Bunun sadece metal ihtiyacı olacak. Bunda da aynı üretim sıkıntısı var. 4, evet. <clears throat> Şimdi kırmızı bant için gereken hemen hemen her şey tamam. Sarılar gelmeye başladı burada. Onları da şöyle koyalım. Bize şimdi arkadaş kırmızı üretsin.
Kırmızı bant sorunumuz kalmamış olsun. Ama niye kaldı? Kaç tane lazım ya? Bir tane lazım. Nereye gitti o kırmızılar? Yanlış yere mi koyduk? Yanlış yere koymuşuz. Şimdi. Oluk oluk zaten geliyor. Ama o kadar oluk oluk da gelmesin. Bunu da kısıtlayalım. Şöyle yapalım. Ondan daha fazla istemiyorum. Çünkü üretilmiş madde alıyoruz özellikle. Üretilmiş maddeyi sınırsız almaya kalkmak hiç mantıklı ve doğru bir hareket olmaz. Kırmızıyı da ürettik. Ne kaldı? İhtiyaç olarak acil. Kırmızı hızlı yükleyiciler olabilir. Da alayım da ve koyalım. Bu bize bayağı bir kırmızı bant sağlar. Kırmızı yükleyici, hızlı yükleyici için de lazımmış. <clears throat> Bu bayağı uğraştıracak. Ama mecburuz. Bu da olursa bayağı bir şey olacak. Ha, bir de şuna bakayım. Onu getirtiriz. Çelikle şey getirtelim. Kısıtlı miktarda gene tabii. Bunların kısıtını bir koyayım. Baştan. Birisinde beton blok getireceğim. Bir de çelik getireceğim. Beton blok ve çelik. Oo, hemen bak. Uçtu anında oraları halletti. Bize şuradan üretilen kırmızılar fena da lazım. Tabii <clears throat> burada üretim birazcık ağır oluyor. Bu niye orada ya? Bir dakika. Bunu buraya niye koymuşuz? Burada lazım değil ki bu. Ha, demin nereye gitti diye arıyordum. Yanlış yere koymuş. Bu da buraya gidecek. Tamam. Oldu. Tabii benim sorumu hala çözmedi.
Şu son kalanları da bu yapsın da. Onlarla bunlar çelik üretimi için önemli tabii. Ama çelik üretimi için daha fazla bir şey yapamıyoruz. Ancak o kadar. Artık bölümün de sonuna yaklaştık. Şuradan beton blok demiştik. Bir de ne demiştik? Beton blok. Beton blokla ne lazımdı? Ya da beton blokla şey ne için lazımdı? Bunu hatırlayamadım şimdi. Hayda. Ay, bu da çok sıkıntılı verici bir durum ya. Ne alacağını, ne yapacağını unutuyorsun. <clears throat> Ha hatırladım. Bunun için lazım tabii. Bize beton blok ve çelik lazım. Tamam. Şunu unutmadan fabrikalarını kurayım da şuraya. Yine unutacağım yoksa. Bize bundan yapmak gerekecek. O da lazım yine. Altyapısını kuralım, bitsin gitsin o iş. Evet. Bir şeyimiz kaldı. Malzemelerin getirilmesi kaldı. Artık bir sonraki bölüme kalacak. Ama isteyeceğim ben isteyeyim, unutmayayım sonra. Buradan, bu da buradan. Bunlar buradan birazcık bant alalım. Aşıralım ya da. <laughs> Şuraya. Yani bunu kırmızı şu anda zaten elimde az, ziyan etmek istemiyorum. Evet. Şeylerini de koyalım. Tamam, bu böylece bu bölümü bitirebiliriz. Oradaki malzeme ustalarımız gelecek. Gelince biz doğrudan tesis binasının inşaatına da başlayabileceğiz. Bunu da şöyle sınırlayayım, bu kadar yeterli. Fazlasını yapmasın.
Zaten bu o kadarı bile muazzam bir miktar demek. O yüzden sınırlamakta fayda var. Şunları sınırlamış mıyım? Onu da kontrol edeyim de. İkisi de çünkü önemli. Evet. 1-1 sınırlamışım. Güzel, tamam. Ama biz 1-1 yapmayalım da bir dakika. 3'e 3 yapalım yine bunları. Bölümü de öyle bitireyim. Evet. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.